ne güzel. İkiniz de evlenip gidiyorsunuz. Ev bana kalıyor. Demiyorum. İkinizi de çok seviyorum. Çok mutlu olun. Çifte mutluluk yaşıyorum. İkisinin mürvetini aynı anda görmek... ...sevincimi ikiye katlıyor. Canım çocuklarım. El ele hep sağlam... ...hep mutlu adımlar atmanızı diliyorum. Behlül'cüm, seni seçiminden dolayı kutluyorum canım. Bu senin en doğru kararın. Nihal senin hayattaki en büyük şansın. Şansınız hep açık olsun çocuklar, sevgiler. Birbirinizi hep böyle sevin. Mutluluklar. Kayınpeder olarak e, ciddi bir şeyler söylemem gerekiyor ama yapamayacağım galiba. Duygularımı ifade etmekte bu kadar zorlandığımı hiç hatırlamıyorum. Herkes beni mazur görsün lütfen. Taklım, biricik kızım, niyelim, oğlum. Yolunuz hep aydınlık olsun. Sizi seviyorum. Küçücük eli avcuma değdiği günden beri... ...Nihal benim için çok değerli. Şimdi sihirliymiş gibi değdiği her yere ışıltısını saçtığı elini... ...Behlül'e uzattı. İnanıyorum ki Ben inanıyorum ki özür dilerim. Geçtik. Matbaa, ne oldu? Bana bir iki dakika izin verir misiniz? Özür dilerim. Matbaa, iyi misiniz? Nihal. Deniz Hanım. Ne oldu? Adnan Bey. Evet. Ne oldu birden? Matmazel çok duygulandı. Evet tutamadım kendimi özür dilerim. Yüzümü yıkayayım ben. Hay Allah canım benim ya. Nasıl duygulandı. Bu arada sizi alalım isterseniz Nihal Hanım. Matmazel de kurt onu sizden sonra alırız. Tamam. Buyurun. 3 2 1 Beylül her zaman yanımdaydı, hep benimleydi. Bundan sonra da hep benimle olacak. Mutluyum. İyi misiniz? Evet, teşekkür ederim. İyiyim. Merak edilecek bir şey yok. Bana bir şey mi söyleyeceksiniz? Yok. Bir şey söyleyecektiniz vazgeçtiniz. Yo hayır. Gerçekten duygulandım çok. Belki o anın heyecanıyla size öyle geldi. Hayatım yemeği bahçe hazırlatıyorum. İyi fikir. Şu telaş bitsin yeriz hep beraber. Kalabalık bastı. Annem içeri bile girmiyor. Gel biz de yanına gidelim. Bahçenin tadını çıkaralım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.